Soykırımcı İsrail, Orta Doğu'da güvenliği ve istikrarı hedef alıyor. 9 Eylül'de Katar'ın başkenti Doha'yı bombalamışlardı. Katar ve uluslararası toplum saldırıya sert tepki göstermişti. Katar, İsrail'den hesap sorulacağını belirtti. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Mecid El Ensari basın toplantısında konuştu. İsrail saldırısına cevap vermeye odaklandıklarını söyledi. Soykırımcı Başbakan Netanyahu'ya yüklendi. Ensari, Netanyahu'nun barış istemediğini belirtti.
There is no validity to talks when one party wants to assassinate anybody who is willing to talk on the other side. What kind of talks can be held about what?
Katar, İsrail ve Hamas arasındaki müzakerelerde arabuluculuk faaliyeti yürütüyordu. Esir takası anlaşmalarında kritik rol oynamıştı. Ancak İsrail'in Doha saldırısı sonrasında Ensari bu faaliyetleri durdurduklarını açıkladı.
Our focus right now is on our sovereignty, on protecting our sovereignty, and we will not be turned away from that to discussions over other issues until this issue is resolved.
Gözü dönmüş Netanyahu ise Katar'a yönelik tehditleri sürdürüyor. Doha yönetiminin Hamas'a baskı kurmadığını öne sürdü. Hamas'ı finanse ettiklerini iddia etti. Soykırımcı Başbakan Katar'a yönelik saldırganlığı da meşrulaştırmaya çalıştı. BM Güvenlik Konseyi'nin 11 Eylül saldırılarından sonra aldığı karara işaret etti. Hamas liderliğine yönelik saldırıların sürebileceği sinyalini verdi.